Parçadan hareketle hangisine ulaşılabilir? İnsan doğası gereği hem özgür hem de toplumsal bir varlıktır. Ancak bu ikili yapı zamanla çatışmalara neden olmuştur. İnsanlar doğal ortamlarında sınırsız özgürlük içinde yaşasalar da bu durum kaosa yol açmıştır. Bu nedenle bazı filozoflar toplumun düzenlenmesi için bireylerin özgürlüklerinden bir kısmından vazgeçerek ortak bir sözleşmeyle devlete yetki verdiklerini savunmuştur. Bu sözleşme sonucu oluşan otorite bireylerin temel haklarını korumakla yükümlüdür. Otoritenin bu yükümlülüğünü yerine getirmemesi ise buraya dikkat meşruiyetini yitirmesi anlamına gelir. Arkadaşlar bakın, devlet düzenine ihtiyaç olduğunu ve bir sözleşmeyle insanların hak ve yetkilerini devlete devrettiğini görüyoruz. Lakin devlet eğer bu yükümlülüğü yerine getiremezse haliyle ne oluyor? Meşruiyeti yani yasallığı da ortadan kalkmış oluyor kıymetli arkadaşlarım. Devlet halkın taleplerine kayıtsız mı kalmalıdır? Hayır. Peki özgürlük sınırsız olduğunda gerçek güvenlik sağlanır mı arkadaşlar? Hayır, toplumda kaos ortaya çıkar sınırsız özgürlükte. Toplum düzeninin ancak mutlak bir otoriteyle sağlanabilmesine değinilmiyor parçada. Mutlak bir otorite baskıcı demektir arkadaşlar. Bireyin haklarını devrettiğinde özgürlükten tamamen vazgeçmiş olduğunu da görmüyoruz. Şimdi otorite bireyin temel haklarını koruyor. Eğer koruyamazsa meşruiyeti de bitiyor. Dolayısıyla meşru iktidar bireyin haklarını güvence altına alandır. Cevap da C olur. Bu parçadan Hobbes'un devlet anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Thomas Hobbes, insanların doğal durumunda sürekli bir korku ve güvensizlik içinde olduklarını savunur. Ona göre bu durumdan kurtulmanın yolu tüm bireylerin özgürlüklerini merkezi bir otoriteye devretmesiyle mümkündür. Bu otorite bireylerin üstünde yer alır ve onların güvenliğini sağlar. Hobbes'a göre barışın ve güvenliğin sağlanabilmesi için devletin mutlak güçle donatılması gerekir. Devlete itaat toplumsal sözleşme gereği zorunludur çünkü aksi halde doğa haline yani savaş ortamına dönülür. Arkadaşlar Thomas Hobbes'a göre devlet öncesi dönemde yani doğal durumda insan insanın kurdudur. Kaos ortaya çıkar. Neden? Çünkü Hobbes diyor ki insan doğası gereği çıkarcı bir varlıktır. Sadece kendi çıkarını düşünür. E bir düşünelim sevgili arkadaşlarım. Devlet yok. Herkes kendi çıkarını düşünüyor. Kimine faydalı olan kiminin zararına olabiliyor. Haliyle de bir kaos ortaya çıkıyor. Devlet halkın istekleri doğrultusunda kolayca değiştirilebilir bir yapıdır. Bu duruma değinilmiyor parçada. Bireyler devlete karşı gelme hakkını saklı tutmalıdır. Halbuki Hobbes'un felsefesinde devlet mutlak otorite sahibidir. Yani mesela bireysel bir olumsuzluk mu oldu? Devlet aynı anda sert bir şekilde onu bastırmalıdır der Hobbes.
Bireysel özgürlükler sınırsız olmalıdır demiyor. Zaten doğal durumda sınırsız özgürlük olduğu için güvensizlik var ve devlete ihtiyaç duyuluyor. Toplum düzeni bireyler arası anlaşmazlıklarla gelişir. Anlaşmazlık olduğu zaman gelişme de olmaz. Bakın devletin mutlak güçle donatılması gerektiğini görüyoruz. Devlete itaat etmenin gerekliliğine değiniliyor. Bu da toplumun güvenliği için devletin mutlak bir güce, sert bir güce sahip olduğunu gösteriyor. Cevap C olur. Parçaya göre eşitlik ve adalet ilişkisiyle ilgili hangisi söylenemez? A'da adaletin sağlanması güven ortamının oluşmasına katkı sağlar. Evet arkadaşlar, çünkü adalet olmazsa eğer güven ortamı zedelenir diyor. Bakın altı çizili olan bölümden A seçeneğine ulaşıyoruz. Adalet bireylerin haklarını koruyarak toplumda huzur sağlar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Toplumsal yaşamın her alanında gözetilmesi gereken bir değer çünkü. Eşitlik anlayışı tek başına adaleti garanti etmez. Bakın başka bir adaletsizlik doğurabilir diyor. Adalet bireysel farklılıkları dikkate almalıdır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bireylerin farklı ihtiyaçları göz önünde bulundurulmalıdır diyor. Eşitlik tüm bireylerin aynı koşullarda yaşaması anlamına gelir. Hayır, eşitliğin uygulanmasında bireylerin farklı ihtiyaçları da göz önünde bulundurulmalıdır diyor parçada. Eşitlik bütün bireylerin aynı koşullarda yaşaması değil, tüm bireylerin yasalar önünde aynı haklara sahip olması demektir arkadaşlar. Yanıt B olur. Parçaya göre meşru iktidarla ilgili hangisi çıkarılamaz? Tarih boyunca iktidarın kaynağı çeşitli şekillerde açıklanmıştır. Bazı toplumlarda iktidar tanrısal bir güce dayandırılarak sorgulanamaz kılınmış, bazılarında ise halkın iradesine dayandırılmıştır. Modern demokrasilerde meşruiyet halkın onayına bağlıdır. Bir yönetim halk tarafından seçildiği ve onların haklarını gözettiği sürece meşru kabul edilir. Ancak yöneticilerin gücü kötüye kullanması iktidarın meşruiyetini sorgulanır hale getirir. Şimdi halkın iradesine dayanması gerektiğini görüyoruz arkadaşlar. Çünkü bir yönetim halk tarafından seçilirse meşru kabul edilir diyor. Yöneticilerin gücü kötüye kullanması iktidarın meşruiyetini sorgular diyor. Demek ki yöneticilerin halkın haklarını, halkın isteklerini gözetmesi gerekir. Meşruiyet gücün nasıl kullanıldığıyla ilişkilidir. Evet. Zaten bakın tanrısal bir güçle ya da halkın iradesi gücüyle açıklanıyor. Halk onayı meşruiyetin temelidir. Son cümlemizde görüyoruz. Ama iktidarın kaynağı her zaman Tanrı'dır diyemeyiz. Özellikle Orta Çağ'da bu durum doğrudur. Ama günümüzde özellikle iktidarın kaynağında halk vardır. Modern demokrasi de bunu gerektiriyor. C oluyor cevap.
Bu metne göre ütopyalarla ilgili hangisi söylenemez? Arkadaşlar, ütopya, keşke olsa diyebileceğimiz ideal düzen tasarılarıdır. Zihinsel olarak tasarılardır ütopyalar. Gerçekleştirilmesi mümkün olmayan toplumsal modellerdir. Kesinlikle doğrudur. Hayal edilen, bakın, kusursuz toplumsal düzenlerin betimlemeleridir. Siyaset felsefesinde eleştirel bir araç olarak kullanılır. Bu da doğrudur. Çünkü var olan düzeni eleştiriyor siyaset felsefecileri ütopyalarla. Toplumsal eşitliği ön planda tutan sistemler içerir. Mesela Thomas More'un Ütopya adlı eserinde herkesin eşit olduğunu görmekteyiz. Var olan düzenin bir alternatifidir çünkü çözüm önerileri sunuluyor. Bireysel çıkarları önceleyen sistemler önermiyor ütopyalar arkadaşlar. Daha çok toplumsal bir bakış açısı söz konusudur. Cevap E olur. Parçaya göre özgürlük anlayışı ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Bireyin kendi iradesiyle hareket edebilme yetisidir. Buraya lütfen dikkat ediyoruz. Ancak bu özgürlük başkalarının haklarını ihlal etmemelidir. Gerçek özgürlük yalnızca başkalarının özgürlük alanına saygı gösterildiği sürece anlam kazanır. Toplumsal yaşamda herkesin sınırsız özgür olması mümkün değildir. Çünkü bu diğer bireylerin haklarını tehdit edebilir. Bu yüzden özgürlük toplumsal sorumlulukla dengelenmek zorundadır. Şimdi mutlak ve sınırsız değildir özgürlük. Çünkü başka insanın özgürlük alanına da saygı göstermek gerekiyor. Toplumda özgürlüğün kurallar tarafından engellenmesi gerektiğini görmüyoruz soru kökünde. Gerçek özgürlük bireyin yalnız kaldığında gerçekleşir ama birey yalnız kalırsa zaten özgürlük bir anlamı olmaz arkadaşlar. Bireysel tercihliğin mutlak üstünlüğü de değildir. Altı çizili olan cümlelere baktığımız zaman her şeyi yapabilmek değil, her şeyi yaparken başka insanların özgürlük alanına saygı göstermek. Yani özgürlük başkalarının haklarıyla sınırlıdır. Bu da cevabı C yapar.